Leverkusen maçı takvimde bir maçtan fazlasıydı. O maç futbolun hafızasında özel bir yere sahipti. Çünkü bazı maçlar sadece oynanmaz, hatırlanır da. Taha için bu maç sahaya dönüşten daha fazlasıydı. Bu geçmişle yüzleşmeydi. Bir zamanlar her şeyini aldığı, sonra da hiçbir şey bırakmadan çekip gittiği o anla yeniden karşılaşmaktı. Hafta boyunca herkes aynı soruyu sordu. Leverkusen maçında oynayacak mı? Kimi buna risk dedi, kimi ise intikam, kimi de gereksiz bir romantizm. Ama Taha için mesele romantizm değildi. Mesele kaçmamakla ilgiliydi. Antrenmanlarda sessizdi. Ne ekstra konuştu, ne de kimseye bir şey ispat etmeye çalıştı. Ayağına top geldiğinde basit oynuyordu. Ama gözleri sahadan çok daha fazlasını görüyordu. Çünkü o stadı tanıyordu, o tribünleri biliyordu, o kulübeyi ve o bakışları. Çünkü o yolculuk bir deplasman yolculuğu değildi. Bu hafızanın içine yapılan bir yolculuktu. Takım uçağı sabah erken saatlerde havalandı. Bütün oyuncular kulaklıklarını taktı. Bazıları uyudu, bazıları telefonuna gömüldü. Taha cam kenarındaydı. Bulutların altından geçen şehirleri izlerken aslında dışarıya değil, geriye bakıyordu. Almanya onun için yabancı değildi. Bu topraklarda büyümüştü. Bu yolları ezbere biliyordu. Ama insan bazen bir yere döndüğünde orası eskisi gibi onu karşılamaz. Uçak Köln'e indiğinde hava griydi. Alman şehirlerine özgü o ağır sessizlik vardı. Ne kaos, ne telaş. Her şey düzenliydi ve her şey fazlasıyla tanıdıktı. Otobüs stadın bulunduğu yöne doğru ilerlerken pencereden geçen tabelalar Taha'nın zihninde başka isimlere dönüştü. Eski maç günleri, gençlik yılları, ısınma sahaları, tribünlerden yükselen ilk bağırışlar, bazı şehirler seni tanır ama affetmez. Geceyi otelde geçirdikten sonra ertesi gün şehir alışıldık bir gerginlik taşıyordu. Bu sıradan bir Avrupa gecesi değildi. Bu yarım kalmış bir hikayenin devamıydı. Maç saati yaklaşırken takım otobüse binerek stada doğru yol aldı.
Otobüste ilk başta takım neşeliydi. Stada yaklaştıkça konuşmalar azaldı. Otobüsün içindeki hava değişti. Artık bu bir Avrupa maçıydı ve herkes bunun sıradan bir deplasman olmadığını biliyordu. Özellikle Taha işi. Çünkü o stat sadece bir futbol sahası değildi. O kulübe bir zamanlar ayağının çime takıldığı yerdi. Kariyerinin yön değiştirdiği noktaydı. Ve belki de ilk kez futbolun gerçekten acıttığı yer. Otobüs stadın önünde durduğunda kimse acele etmedi. Kapı açıldı, oyuncular birer birer indi. Taha otobüsten indiğinde bütün basın fotoğraflarını çekmeye başladı. Aralarından gururlu bir bakışla hiçbir flaşa aldırmadan yürüyerek içeri girdi. Soyunma odasında ısınma için hazırlandıktan sonra koridordan stada doğru yürümeye başladı. Leverkusen stadyumuna ayak bastığında içinde ayrı bir heyecan oluştu. Başını kaldırıp tribünlere baktı. Henüz yarısı dolmuştu ama o tamamen dolu olacak halini biliyordu. Isınma sırasında duyulan uğultuyu, o anki baskıyı ve o bakışları biliyordu. Isınmanın ardından soyunma odasında herkes kendi ritüeline çekildi. Kramponlarını bağlayanlar, bandaj saranlar, sessizce dua edenler. Daha sakin görünüyordu. Ama bu sakinlik rahatlık değildi. Bu kabullenmiş bir kararlılıktı. Çünkü o gün sahaya çıkıp çıkmamak bir teknik tercih değildi. Bu kaçıp kaçmamak meselesiydi ve Taha kaçmamayı seçmişti. Ve maç başladığında tempo yüksekti. Leverkusen sertti, agresifti ve özellikle orta sahada Taha'ya alan bırakmıyordu. İlk 15 dakika topu ayağına her aldığında iki oyuncu birden Taha'ya pres yapıyordu. Bu hala ondan korktuklarının adeta kanıtıydı. Taha oyunu zorlamadı. Topu sakladı, ritmi düşürdü. Takımı nefeslendirdi. Ama futbol sabırlı olanı değil, bazen cesur olanı sınar. Dakikalar ilerledikçe Leverkusen sertleşti, fauller arttı, temas çoğaldı. Hakemse oyunu oynatmayı seçti. Ve işte tam da böyle maçlarda futbol gerçek yüzünü gösteriyor.
Dakika 61, skor dengedeydi. Top ceza sahası dışına sekerek Taha'nın önünde durdu. O mesafe onunla özdeşleşmişti. Tribünler bir anlığına sustu. Herkes o vuruşu bekledi. Taha bu sefer kararlıydı. Takımı oynatmak yerine şut atmayı tercih edecekti. Bütün gücüyle topa öyle bir vurdu ki top ayağından çıktığı anda herkes ne olacağını anladı. Bu sefer Taha sniper gibi vurmuştu. Bazı şutlar daha ayaktan çıktığı anda ne olacağını belli eder. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bu kararsız bir şut değildi. Bu deneme hiç değildi. Bu adeta bir hatırlatma gibiydi. Top havada yükselirken kaleci bir adım attı, sonra ise durdu. Evet, bazı şutlarda refleks işe yaramaz. Sadece izlersin. Top kalecinin uzanan elinin birkaç santim üstünden geçerek yan direğin içine çarpıp ağlara saplanmıştı. Bir anlık sessizlik oldu. Sonra ise deplasman tribünü adeta yeri göğü inletiyordu. Leverkusen tribünleri dehşete kapıldı. Sanki herkes aynı anda evet bu sniper diye düşünüyordu. Taha koşmadı, çimlerde kaymadı, kollarını açmadı. Sadece durdu ve kaleye baktı. Bu gol sevinmek için atılmamıştı. Geri döndüğünü söylemek içindi. Takım arkadaşları sevinmek için üzerine geldiğinde bile yüzünde abartı yoktu. Bu geçmişe yazılmış bir cevaptı. Sessiz ama çok net bir cevap. Maç yeniden başladığında Leverkusen'ın dili değişti. Oyun sertleşmedi. Adeta hırçınlaştı. Artık bu bir futbol maçı değildi. Bu resmen onlar için bedel meselesi gibiydi. Fauller gecikmeli gelmeye başladı. Temas artıyordu. Hakemse hala oyunu oynatıyordu. Taha topu her aldığında bir omuz hissediyor, bir adım daha sert, bir saniye daha geç. Bu bir mesajdı ve Taha bu dili çok iyi biliyordu. Dakika 68 bir ikili mücadelede ayağına basıldı. Ama o aldırış etmeden devam etti. Dakika 71'de bir itme, bir faul. Hakemse devam dedi. Ve dakika 90+3'te maçın bitmesine saniyeler kala top yine ceza sahası dışına doğru sekti. Ama bu sefer şut açısı yoktu. Taha topu kontrol etmek için vücudunu döndürdü. Ama işte tam o anda Leverkusen'ın oyuncu arkadan geldi. Müdahale sert değildi ama dengesizdi. Taha'nın ayağı çime takıldı. Vücudu döndü ama dizi, dizi dönmedi. Bir ses duyuldu.
Bu ses stat'tan değil, Taha'nın içinden gelmişti. Yere düştüğünde bu kez kalkmayı denemedi. Ellerini dizine götürdü. Yüzü acısını belli etmemek için savaş veriyordu. Tribünler sustu. Bu herkesin anladığı türden bir sessizlikti. Sağlık ekipleri sahaya koşarken Taha başını kaldırdı ve Leverkusen kulübesine baktı. Oradaydılar. Aynı yer, aynı mesafe ve o bakışlar. Bu kez orada alay eden kimse yoktu. Taha'yı taşımak için sedye geldiğinde ise o bunu reddetti. Kendini zorlayarak bir şekilde ayağa kalktı ve bir sağlık görevlisinin omzuna dayanıp skorboarda bakarak seke seke sahadan ayrılıyordu. Skorboardda Trabzonspor 1, Leverkusen 0 yazıyordu. Gol kısmında ise Taha'nın adı. Taha sahadan ayrılırken stadı alkış sesleri dolduruyordu. Ama bu alkışlar sevinçten değildi. Bu resmen bir vedanın alkışıydı. O an herkes farkındaydı. Bu sadece bir sakatlık değildi. Bu bir oyuncunun son maçıydı. Ama basın gerekli fotoğrafı yakalamıştı. Skorboard'a bakarak intikam almış bir sniper'ın görüntüsü. İşte bu paha biçilemez bir kareydi. Ambulans hareket ettiğinde stat ışıkları arkasında kaldı. Almanya gecesi camdan içeri sızıyordu. Soğuk, tanıdık ve ağır. Hastane koridorları her zaman aynıdır. Nerede olursa olsun. Beyaz duvarlar, floresan ışıklar ve bekleyiş. Raporlar hızla hazırlandı. Filmler çekildi. Doktorlar fısıltıyla konuşuyordu. Bu iyiye işaret değildi. Bir süre sonra kapı kapandı ve doktorun ağzından o cümleler çıktı. Net, kısa ve tartışmasız. Ön çapraz bağlar ikinci kez kopmuştu. Ve bu diz artık profesyonel futbolu taşıyamazdı. Bu kez uzun bir tedavi süreci denmedi. Bu kez bakacağız yoktu. Bu geri dönüşü olmayan bir noktaydı. Taha'nın yüzünde şaşkınlık yoktu. Belki de en korkutucu olanı da buydu. Bazı insanlar kötü haberi duyduğunda yıkılmaz. Çünkü içlerinde bir yer bunu çoktan kabullenmiştir. Telefonuna bildirimler düştü. Maç özeti, gol klipleri, manşetler ve satır aralarındaysa kimsenin yüksek sesle söylemediği gerçek. Bu onun son golü müydü?
Ertesi gün takım Almanya'dan ayrıldı. Uçak kalktı. Herkes geri döndü. Taha ise geride kalmıştı. Bir hastane odasında bir kariyerin sonuyla. Günler geçti, ziyaretler azaldı, mesajlar seyrekleşti. Futbol böyleydi. Oynadığın sürece yanındaydı. Bittiğinde sessizleşirdi. Ama Taha futboldan kopmadı. Defterini açtı. Eskiden şut açıları çizdiği sayfalara artık pres şemaları çiziyordu. Geçiş oyunları, zamanlama notları. Taha'nın hayali hala aynıydı. Şampiyonlar Ligi. Ama bu kez ayağında kramponla değil, kenar çizgisinde, belki de bir takım elbiseyle durarak, bir hamleyle maçı çözen adam olarak. Sniper Taha'nın futbolculuk kariyeri Leverkusen deplasmanında sona erdi. Ama hikaye kapanmadı. Sadece yön değiştirdi. Ve Taha artık ne olmak istediğini biliyordu. Başta Şampiyonlar Ligi olmak üzere sayısız kupa kazanmak. Ama bu kez bir futbolcu olarak değil, bir hoca olarak. Taha Hoca'nın kariyeri işte tam olarak böyle başladı.